Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI Emir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni Elantra iki bin yirmi bir model Elite Plus paket aracın incelemesini yapıyorum. Aracımız her zamanki gibi bir altı. Bir aracımız yüz yirmi üç beygir, yüz elli dört Newton metre tork. Bagajında on altı litre artış, dört yüz elli sekizden dört yüz yetmiş dört litreye çıkarıldı. Neler değişti? E, dokunmatik park freni, Bose Premium ses sistemi hepsi mevcut geliyor. Burada ayakla açılır bagaj kapağı. Bap, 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 bap. Bu arabada beş farklı donanım seçeneği var. Arabada Style, Style Comfort, Smart, Elite, Elite Plus donanımında geliyor. Efsane araba. Tıpkı şey gibi kupe tasarımı, Elantra C N yedi kasa araba. Arkadaşlar şimdi, e, ön arka parkı bu Elite Plus donanımına sahip. beş farklı donanım seçeneğimiz var. Arkası da yeni, koltuklarımız da deri. Kol dayamamız da var. Arka kalorifer peteklerimiz de var. Bu arabada ka-, kapı kolumuz değişti. Bu Twitter Mercedes'i andıracak gibi geldi bana. Mercedes'i yakıştıracak gibi. Mercedes gibi oldu şey. Aynı, aynı Mercedes gibi bir araba. Burada koltuk yükseklik, derinlik ayarı, elektrikli bel desteği, sırt ayarı, kızaklı ileri geri ayarı her zamanki gibi aynı. Smart'ta bel desteği gelmiyor. Style, Style Comfort ve Smart. Katlanan ayna Style, Smart, Elite, Elite Plus haricinde kesinlikle Style, Style Comfort'ta bulunmuyor. Aracımızda neler değişti? Neler değişti bakın. Kapı kolunun üzerinde de düğme var. Kapı kolu aydınlatmalı. Ayna altı da her zaman gibi aydınlatmalı. Şimdi start stop tuşu buraya alındı. Smart pakette de anahtarsız giriş mevcut. Bu arabada jantlar da elmas kesim yenilendi. Bu arabadaki jantlar zıt, ban, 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 ban. Kadran selamlamamız da var. Arabada kadran selamlamamız da var. On, burada iki, iki tanesi on nokta yirmi beş inç. Biri gösterge paneli, birisi de double tape. Bose marka ses sistemi mevcut bu aracımızda. Güzel C V T şanzımanlı araba. beş farklı donanım seçeneğine sahip. Burada, e, katlanan aynamız da mevcut. E, aynalı ayarlarımız mevcut. Kör nokta uyarı sistemi de var.
Burada elektrikli katlanır. üç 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 donanım seçeneğinde var. Smart, Elite, Elite Plus. Arka ve ön, ön camlar otomatik fonksiyonu, sürücü ve yolcu olmak üzere. Arkalar kesinlikle otomatik fonksiyonu değil. Burada çocuk kilidimiz mevcut. Burada üçü dolu. Burada far yükseklik ayarı. Reos'ta artık ekrana alındı. Park far yükseklik ayarı. E S P çekiş kontrolü, antipatinaj çekiş kontrol sistemi. Burada da otomatik stop and start sistemimiz mevcut. Şunu bilenler yok. Bu kalorifer peteği değil. Bu sadece N-Line'da, burada drive mod oluyor. N-Line paket Türkiye'ye tutumlu olmadığı için kesinlikle Türkiye'de satışı bulunmamaktadır. Far kumandalarımız değişti. Eskisi daha iyiydi bence. Eskisi daha güzeldi. Ama bunlar da güzel. Burada e, otomatik otomatik far, park lambası, kısa far, otomatik uzun far, ön sisli arka sis, tek dokunuşlu otoban konfor sinyali, nazik sessiz sinyal dahil tüm donanımlarda geliyor artık. Bu arabada e, yağmur sensörlü otomatik silecek var. Tek silme, kapalı, otomatik, yavaş, hızlı. Buradan fıskiyesini arttırıyorsunuz. Burada yağmur sensör hassasiyet ayarı mevcut. Şimdi bu yeni bir direksiyon. Yani yeni i yirmi çektiğimizde de gördük, yeni i yirmi çekmiştik biz daha öncesinde, Mayıs gibi. Bu yeni Elantra çok havalı bir araba. Style, ister style alabilirsiniz. Burada e, direksiyon kumandalarımız var. Sesli komut. Burada e, e, sessize alma, Bluetooth telefonla cevaplama, kanal değiştirme, hız sabitleme sınırlama, akıllı hız sabitleme de burada. Şerit takip asistanı mevcut bu arabada. Yol bilgisayarı kontrol tuşu neler var? Şerit takipte, sistem kapalı, şerit takip asistanı. Bu arabada e, yakıt ekonomisi, toplam bilgiler, sürüş bilgisi, lastik basınçları vesaire mevcut. Navigasyon, anlık yol ta- takibi mevcut. Bu arabada da trafik tabela tanıma mevcut. Araba benzinli motor bir altı her zamanki gibi. bir altı atmosferik. Şimdi siperliklerimiz her zamanki gibi uzun yıllardır Hyundai şeyle açıyor. O, e, manuel açılan ışık L E D. Burada otomatik kararan elektrokrom dikiz aynası, Vision System şerit takip kamerası ve yağmur sensörü. Burada yeni bir özellik S O S. Mesela e-call. Kaz, mesela kaza maza çıktığında acil yardım, mesela ilk yardım vesaire, sağlık kuruluşu vesaire.
Sağlık kuruluşu vesaire. Onları da arayabiliyorsunuz. Burada L E D ışıklarımız var. Sadece Elite Plus ve Elite'de geliyor. Burada ambiyans aydınlatmamız var. Sadece Elite Plus'ta. Elite, Elite'de ve Smart'ta sabit. Burada sunroofumuz var. Her zamanki gibi Elite ve Elite Plus'ta geliyor. Style, Style Comfort, Smart hariç. beş farklı donanım seçeneği var. Direksiyon yüksekliklerini kayırı Style Comfort, Smart, Elite, Elite Plus haricinde Style'da yok. Gözlük kabı da bir nebze olsun kaldırıldı. Kaldırdılar e, Bay Elantra'nın gözlük kabını. Şimdi burada dokunmatik on nokta yirmi beş inç double tape'imiz mevcut. Navigasyon. Mesela burada dahili navigasyon mevcut on nokta yirmi beş inç double tape'imizde. Yeni özelliklerimiz, sistemlerimiz mevcut. Kullanıcıyı seçebiliyorsunuz. Navigasyon, rota gir, rota seç. Hedefe vardınız, hedefinize ulaştınız. Hız limitleri. Hepsi geliyor zaten bu araçta. Bütün her şey geliyor. Bütün donanımla e, don yok. Bu double tape güzel double tape. Kapasitif ekranlı Bose marka ses sistemi mevcut. Bu arabada aynı zamanda. Şimdi e, bu arabada şey de mevcut. Radyo. Radyoya girelim. Navigasyon ayarları, Hyundai servisleri vesaire. Geçerli konum. Radyo, F M, A M, U S B, kablosuz Apple CarPlay, Android Auto mevcut. Medya, hiç aranabilir medya yok. Telefon, telefon, gelen arama, giden arama, cevapsız arama, rehber, klavye vesaire. Doğa sesleri, canlı orman, sakin deniz dalgaları, açık kafe, karlı köy, yağmurlu bir gün, sıcak şömine, hepsi mevcut geliyor. O çok güzel bir özellik. Benim arabada yeni bir önceki Elantram vardı. Onun da inceleme videosu kanalda duruyor. Seyredebilirsiniz. Live Dina, Hyundai Live, Hyundai servisleri. Bass Treble, F D Balance hepsi standart. Apple CarPlay, Android Auto, U S B müzik, U S B video, ayarlar, kullanıcı profili, ses seviyesi, kullanıcı profili de mevcut. Arabada E S P açma kapama da mevcut. Tüm donanımlarda gelen özellikler var. Style Comfort'ta normal ekran, hiç ekran yok. Tape ve dört nokta iki inç şey analog gösterge geliyor Style Comfort'ta.
Smart'ta elektrikli katlanabilir yan ayna, manuel klima. Burada da şeylerimiz mevcut. Ee, kullanıcı ayarları, sürücü asistanı, kör nokta, arka çapraz, güvenli çıkış. Bu arabada şey de mevcut. Şerit takip, şerit iler, ilerle, akıllı hız sabitleme sınırlama, ilerleyen, şimdi otomatik frenleme sistemi mevcut. Kapı, sürüş sırasında kapı kilitleme, otomatik kapı açma vesaire. Geri vitese takınca vitese geçirdiğimizde kapı kilidi kapalı. Aydınlatma, tek dokunuşlu otoban konfor sinyali, eşlik, eşlik etme aydınlatması, otomatik uzun farlar vesaire. Geliyor zaten bunlar. Yeni i yirmide de bu ekran vardı. <clears throat> Şey, park emniyeti, park sensörü açma kapama, kör nokta, arka çapraz, güvenli çıkış vesaire. Park sensörü, ön arka park, ön park sensörü yeni bir özellik bu arabada. Daha önceden de vardı. E, daha öncesinde ekrandan kapatıyordunuz. Bu arabada da şey de vardı. E, ses, sinyal seslerini yükselt, bütün park sensörü ses seviyesi vesaire. E, açılış sesi, kapanış sesi vesaire geliyor. Dil, kul, e, bakım aralığı, dil, sıcaklık ve şey sıfırla. Bu arabada ön öz- en büyük özellik altmış dört renk ambiyans aydınlatması olması. Mavi, açık mavi, cam göbeği, sarı, açık sarı, turuncu, kırmızı, mor, yeşil, açık yeşil, koyu yeşil, pembe, mor vesaire. Ben seher morunu seviyorum. Bu renklerin ambiyansı çok iyi aydınlatma. Arka kapılarda da ve ön kapılarda da mevcut. <coughs> İç cep, el tutma yeri vesaire her şey mevcut geliyor. Bu arka kamera, saat, tarih vesaire. Hyundai Life, Apple CarPlay, Android Auto, akıllı telefon yansıtma, cihaz bağlantısı, Bluetooth telefon, radyo medya vesaire. Burada güzel bir özellikler var. Burada radyo, medya, navigasyon, map, navigasyon, radyo, medya, ses açma kapama, second track, genişletilmiş ayarlar, setup, genişletilmiş ayarlarda istediğiniz her şey var. Ses seviyesi, cihaz hakkında bu BlueLink'in yeni versiyonu. Unutmayın. Radyo, medya, navigasyon vesaire var. Radyo mesela doğa seslerini de kullanabiliyorsun. Ben sakin deniz dalgalarında kullanıyorum. Klima, e, arkaya klima, otomatik buğu çözücü hepsi mevcut geliyor. Burada da otomatik kararan çerçevesiz dikiz aynamız da mevcut. Çerçevesiz dikiz aynası.
Yeni bir özellik. Çift bölgeli klimamız mevcut bu arabada. Soft, mid, fast mevcut. Bu arabada sıcaklık artışlarımız mevcut. Fan hızı, klima açma kapama, off vesaire. Burada yönler seçiliyor. Ön camla arka cam rezist, ön cam rezistansı, arka cam rezistansı yarım marş modunda çalışmaz. Ee, burada da iç hava sirkülasyonu ve temiz hava sirkülasyonu mevcut. Klimamız dijital Clean Air çift bölgeli. Burada U S B girişimiz ve kablosuz şarj özelliğimiz mevcut. Bu kullanıcı ayarlarımızda buzlu yol uyarısı, pop-up vites, kablosuz şarj. Geri vitese takınca arka cam silme bu arabada mevcut değil. Sedanlarda mevcut. Hatchback'lerde mevcut pardon. Bu arabada on iki volt elektrik soketimiz mevcut. Burada da U S B soketimiz mevcut. Bu arabada şey drive mo-, gösterge panelini anlatmayı unuttum. Gösterge paneli sürüş moduna bağlı. A mavi, B kırmızı, C yeşil, küp. Küpte de kullanabilirsiniz. Bunda bu arabada dört farklı sürüş modu var. Mesela bu arabada drive mod mevcut. Drive modu göstereyim. Comfort birinci stil, Eco, o, Eco ikinci stil, Sport üçüncü stil, Smart Küp, yani Smart modu akıllı modu, yani akıllı çocuklar için sadece. Burada da park kamerası açma kapama, kapama için yer alıyor. Burada park kam-, kamerayı açma kapama için geri görüş kamerasını arkadan da seyir halindeyken izleyebilirsiniz. Burada park sensörü açma kapama tuşumuz mevcut. Ön arka park sensörümüz. Yeni özelliklerden birisi dokunmatik park freni. Frene basınca aktifleşiyor. Yeni özellik, yeni Elantra'ya, Elantra'ya o özellik çok iyi geldi. Buraya çekiyorsunuz. Elantra çok güzel bir araba. Havalı bir araba. Eskisine oranla. Burada auto hold fonksiyonumuz var. Burada sürekli değişken altı ileri ya da yedi ileri değil, on ileri, sekiz ileri diyeceğimiz C V T şanzımanımız mevcut. Ban. Arabamızda geri görüş kamerası mevcut. Arka park asistanı, ön arka park asistanı ile birlikte dinamik yönlendirmeli. Nötr, ileri, D, Sport. Yani bu C V T şanzıman sürekli değişken olduğu için artı ve eksi burada var ama sürekli değişken şanzıman olduğu için artı ve eksiyi kullanamıyorsunuz.
Şimdi burada vites topuzu çok güzel oldu. Yeni i yirmi ile aynı. Burada bardaklıklarımız aydınlatmalı. Ambiyans. Burada da ambiyans aydınlatması. Dörtlü flaşörümüz. Burada da şeylerimiz mevcut. Yeni kalorifer petekleri sanki Volkswagen Passat'ı andıracakmış gibi hissi veriyor bana. Burada beş volt U S B ileri geri kaydırmalı kol dayamamız mevcut. Burada arka camlarımız mevcut. Elektrikli. Arka led ışığımız mevcut. Ee, bu arabada yeni bir özellikler var. Daha da iyi eskisine oranla. Bagajı biraz daha büyüdü. on altı litre daha büyük oldu. Yenilendi. Storage mesela eşya gözleri, kapı eşya eşya gözleri, iç cep, el tutma yerinde altmış dört renkli ambiyanslarımız mevcut. dört kapı. Burada merkezi kilit düğmemiz mevcut. Burada bagaj açıkken yanıp sönüyor bu ışık. Merkezi kilit düğmemiz de mevcut bu arabada. Kapı kilidi. Yani yeni Elantra'da eskiden şey buradaydı. Ee, stop and start buradaydı. Artık buraya aldılar. Burada yer olmadığı için. Güzel özellikler var. Türkiye'sinde Türkiye'de en çok satan sedan olan yeni Elantra. Ee, şimdi pandemi döneminde, pandemi sürecinde araba çekimlerimiz aralıksız sürüyor. Hız kesmeden. Korona bitince zaten bu sene yine birlikteyiz araba çekimleriyle. yedi Temmuz'da bu videoyu Allah izin verirse yayına koyuyorum. Ee, istediğiniz arabayı, bu arabayı gidin. Style, Style paketi, şimdi fiyatları sorayım. Style paketin fiyatı iki yüz otuz bir bin beş yüz lira. Style Comfort'ın fiyatı iki yüz doksan sekiz bin lira. Smart paketin fiyatı ise üç yüz kırk beş bin lira. Elite paketin ise üç yüz doksan iki bin lira. Elite Plus'ın Elite Plus ise dört yüz otuz iki bin liraya liraya sahip olabilirsiniz. Bu arabanın, ama ben ama bu renk benim araba bu renk mavi renk. Ben Amazon gri renk istedim. Bunu da sipariş ettim. Onun da en yakın zamanda videosunu çekeceğim. Bir ara bayi inceleme videosunu çekmiştim. Onu hala izliyorsunuz. Bir önceki A D kasa modelini. Benim bir önceki Elantra'mı da çekeceğim en yakın zamanda. Onun da videosu yayında olacak. Gazla pedallar alüminyum. <coughs> Gaz ve fren pedalı alüminyum.
Torpido aydınlatmamız L E D. Bütün her şeyimiz mevcut. Ee, kafalıklarımız yeni. Bütün yeni özellikler deri koltuktaki. Koltuk ısıtmalar da gelecek sonradan. O, bu araba test aracı olduğu için ee, bu arabada beş farklı özellikler mevcut. beş farklı donanım seçeneği var. Gidin Hyundai Erdemir Otomotiv'de çalışıyorum. Burada oradan istediğiniz arabayı alabilirsiniz. Ee, mesela Ford Puma gelecek. Mesela Renault Captur çekeceğim en, en yakın zamanda. Yeni Tucson çekeceğim. Bir de Hyundai Bayon var. i yirmi tabanlı. Onu da çekeceğim. Bu da gelecek. Yeni Tucson çekeceğim. Ee, eğer aksilik olmazsa Fiat Egea Urban Plus çekeceğim. Ee, arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Maske takmadan dışarı çıkmayın.